Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl makastan adam yapabileceğinizi, adam çizebileceğinizi söyleyeceğim. Yapabileceğiniz demeyeyim. Makası bu şekilde koyuyorsunuz. Ondan sonra normal üstünden geçiyorsunuz makasın. Ondan sonra ha, öyle iyicene çiziyorum. Şöyle tabi düzgün bir şekilde. Evet ve yuvarlağını da çizeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çizdim. Makas burada, kendisi de burada. Şimdi buradan böyle bir çizgi yapıyorum. Tamam mı? Ondan sonra buraya böyle ortadan ayrılan, ayrılan değil de ayrılan bir çizgi çiziyorum. Tamam böyle. Şurayı silsem mi? Evet, sileyim bitsin. Bu şekilde. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir makastan adam gibi bir şey. Şu taşan yerlerinde işte silgiyle siliyorum. Tabi bazı yerler fazla siliniyor. Bundan dolayı üstünden geçmek zorunda kalıyorum. Evet böyle zaten bunlar gözleri olacak. Ve şuraya böyle bir tane nasıl yapsam ki? Böyle mi yapsam? Bakayım. Oluyor mu böyle? Bir şeyler oluyor işte. Üzerinde böyle şeyler yapalım, gömlek gibi. Böyle bir şey işte. Sonra şurada bir tane cep çizin. Öyle. Şöyle ne bileyim bir şeyler öyle yazın, bir şeyler atın. Kafadan çizgi mizgi çekin. Sonra buraya böyle düğmelerini çizin. Böyle küçük küçük. Hı. Ceket gibi de böyle üstünden çekeyim. Hı. Hı, şöyle. Böyle aynen bu şekilde çiziyorum. Ondan sonra da böyle gözlerin üstünden tekrar geçeceğim.
Şöyle diğerini de üstünden geçiyorum. Üstünden üzerinden böyle geçiyorum. Şöyle çiziyorum. Böyle bir de şuradan alayım, çizeyim. Böyle. Şuralara ne yapayım ki ben ya? Ağız gibi geliyor insan. Şura. Ama böyle yakınca ağız gibi böyle. Gibi gibi oldu. Ama ağız değil işte. O yüzden burayı siliyorum. Böyle iyice silmem gerekiyor. İnşallah iz falan çok bırakmaz. Çok iz bırakmadı aslında. Silinen yerlerinde. Üstünden tekrar geçiyorum. Evet. Şöyle burası gözü. Bu da diğer gözü. İçine de stres çarkının şöyle parçasıyla, bu çok belli olmuyor. Ben diğer parçayı nereye koydum lan? Neyse işte bunun bir tane de siyah parçası var. Ha, şuradaymış. Evet, burada böyle. Şunun da gözlerinin küçük içlerini alayım diyeceğim. Bu daha büyük ama. Git ya git. Kendim çizeceğim. Şöyle. Böyle. Böyle. Çizeyim. İyice içinde boyuyorum.
Bu şekilde altı dakikada falan böyle güzelce bir tane makas adam çizdik. Tabi orası böyle ağız gibi oldu da. Şurayı iyice nasıl sileceğim onu da bilmiyorum. Nasıl çizeyim ben bunu? Niye çizdiysem. İğrenç gözüküyor. Gitti ya. Gitti herhalde. Ha, gitti gitti ya. Böyle. Gayet güzel bir şey. Bir dakika, şuradaki ışığı kapatırsam böyle, ışığı açınca da böyle. Işığı açık daha güzel tabii ki de. İşte böyle bir video oldu. Böyle makastan şundan, hani şundan bunu yapabilirsiniz. Evet. Ne yapalım başka? Bunun gibi arkadaşlar kolay yöntemlerde çizim istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı. Arkadaşlar benim bir kanalım daha var. İçinde üç tane şey var. Video var. Bir de şey çaydanlık şakası, bir müzik söylüyorsun, söylüyoruz. Diğeri ise stres çarkı videosu. İşte arkadaşlar o kanalımın adı da Erşah Şahin. Nasıl göstereyim şöyle. Kağıt parçasını yazayım da göstereyim. Uf, elim acıyor. Tabii şu küçük böyle dur şuraya yazayım ya. Anda böyle. Şu kanalı da takip etmeyi unutmayın. Erşah Şahin. E R Ş A H Ş A H I N. Bu kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kanalıma ve diğer bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.